Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Yıllarca severek izlediğimiz, hatta defalarca tekrar tekrar izleyip durduğumuz Harry Potter'ın Ron'undan şaşırtan bir açıklama geldi. Bu videomuzda Rupert Grint'in yani Ron'un açıklamalarını sizlere aktaracağım. Harry Potter'ın Ron'u Rupert Grint filmdeki karakteri tek bir şartla yeniden canlandıracağını söyledi. Harry Potter film serisinde hayat verdiği Ron Weasley karakteriyle Nirvana'ya ulaşan Rupert Grint, karakteri bir kez daha oynaması için tek bir şartının olduğunu söyledi. Bildiğiniz üzere Rupert artık 32 yaşında ve oyuncu kadrosundaki herkesin geri dönmeyi kabul etmesi halinde tekrar bu rolü kabul edeceğini aktardı. Grint tam olarak şöyle söyledi. Ron'u canlandırmaya geri dönmek. Bunu gerçekten hayal edemiyorum. Fakat asla asla deme. Sadece herkes aynısını yapmak isterse geri dönerim. Sözlerinden anlayacağımız üzere Ron dizisinin eski tadında olmasını istiyor. Eğer eski tadını yakalayamayacağını hissederse oyunculuğu reddedeceğini görüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.